Evde pastırma yapıyoruz. Dördüncü gün etimize bakın, incecik kalmış. Bakalım pastırma etimiz nasılmış. Dün de suyunu bırakmıştı, bugün neredeyse hiç suyu yok. Böyle giderse bir gün daha tuzlayıp sonraki aşamalara geçeriz diğer günler. Benim halen eldivenim yok ve ben eldiven almayı her seferinde unutuyorum. Tuzlarından önce bir arındıralım. Et gittikçe o kadar incelmiş ki şuna bakın. Tüm suyunu boşalttı. Asıl olay aşırı sert. Önceki günlere kıyasla hiç suyu yok. Borcamı temizleyip hemen geliyorum. İlk 3 gün full kaya tuzu kullanmıştım ama bugün normal yemeklerde kullandığımız tuzu kullanacağım. Güzelce tuzluyoruz yine. İnşallah günün sonunda bir pastırmamız olur da et çürümez. Full tuzla kaplayacağım. Bol bol tuza batırıyorum. Bence yeterli. Üstünü yeniden kapatıyorum. Dördüncü gün bitti. 24 saat sonra görüşürüz. Umarım etimiz çürümez de gerçekten güzel bir pastırma olur.